Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle burçak bisküvisi mini pastacıklar yapacağız arkadaşlar. Öncesinde 1,5 su bardağı soğuk sütümü karıştırma kabıma ilave ediyorum. Ve 2 paket toz krem şantimi de karıştırma kabıma alıyorum. Ve mikser yardımıyla toplamda katı bir kıvam alana kadar 4-5 dakika kadar çırpacağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi burçak bisküvilerim var. Toplamda 3 paket kullanıyorum. Öncesinde burçak bisküvilerimi süte batırıp borcamımın üzerine diziyorum. Şimdi üzerine biraz önceki hazırlamış olduğumuz krem şantimizden sıkıyorum. Ve şimdi üzerlerine tekrardan burçak bisküvilerimizi süte batırarak krem şantimizin üzerlerine güzelce kapatıyorum. Ve şimdi ikinci katına aynı işlemi tekrardan uygulayacağız. Hazırlamış olduğum krem şantimi bisküvilerimin üzerine sıkıyorum. Ve son olarak tekrardan burçak bisküvilerimi süte batırıyorum. Ve krem şantilerimin üzerine kapatıyorum. Hazırlamış olduğum mini pastacıklarımı bir kenara alıyorum ve çikolata sosunu hazırlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, çikolata sosunu hazırlamaya geldi sıra. 4,5 su bardağı sütümü tenceremin içerisine ilave ediyorum.
Ben çikolata sosunu hazır kullanıyorum. Şu şekilde paketlerde görmüş olduğunuz gibi. Süt ölçüsünü de ona göre ayarladım. 2 paket çikolata sosumu tenceremin içerisine ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağıma pişmeye alıyorum. Evet arkadaşlar, çikolata sosumu hazırladım. Şimdi mini pastacıklarımın üzerine çikolata sosumu ilave ediyorum. Çikolata sosumu ilave ettim ve şimdi soğuması için buzdolabıma 3 saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mini pastacıklarım hazır. Bir tanesini pasta tabağıma alıp sizlere yakından da göstermek istiyorum. Şu şekilde yakından da göstereyim. Bisküvilerimizi süte batırdığımız için hiçbir şekilde sertleşme olmuyor. Umarım sizlerle bugünkü paylaşmış olduğum tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.